140 lira, 120, 130, 140. En yüksek puan alıp da en ucuza yemek satan yerlere geldik. Bakalım en yüksek puanı alıp da içeri girelim bakalım. Selamun aleyküm usta.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Cacığın falso olduğu belli. Çok az yoğurt koymuşlar. Yani çok sulu. Malzemesi çok az. Bu tabaklar az porsiyon tabakları normalde ama İstanbul'da son yıllarda bir furya esmeye başladı. Bu tabaklar tam porsiyon diye satılmaya başladı. 4.7 puanı var buranın. 5 yıldız üstünden. Ve fiyat 3,5 dolar. Dikkatimi çekti. Burada çok yoğun bir paket servisi de var. Paket servis müşterileri çok. Motorlu elemanları siz görmüyorsunuz kameranın arkasında. Ustam, bu yemekler her gün standart bunlar mı çıkıyor?
Her gün yemek değişiyor abi.
Her gün değişiyor. Demek ki üçünü aldığım zaman pilav veya çorba veya cacık herhangi biri hediyeymiş gibi geliyor.
Şöyle yardım eder misin abi? Yemeğini alacağım Allah için. Boşlaması abi.
Şu an video çekiyorum ben. Başka zaman.
Haklısın. Üç tane koyarım ben. Depremzedeyim.
Anladım. Şu anda kayıttayım.
Şu an müsait değil.
Performans, yer, konum olarak 4.7 puanı olan yere
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun abi benim. Çok teşekkür ederiz. Yine bekleriz inşallah.